Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E-Futbol 6. bölümünü çekeceğim. Bu ara video çekmiyordum arkadaşlar. O gün de bugüne nasipmiş. Bugün 22 Nisan, yarın 23 Nisan. Şimdiden kutluyorum. 23 Nisan bayramımız kutlu olsun. Hazırsanız E-Futbol videosuna geçelim. Arkadaşlar bu arada 100 abone oldum. Hepinizden çok teşekkür ederim. Hep istiyordum. Bir gün bir bakayım dedim kanalıma. Bir baktım 100 abone olmuşum. Arkadaşlar. Yeniden çok teşekkür ederim. Bu arada size bir şey diyeceğim. Video çekmiyorken F oynuyordum ben. Oyunu bir an bug'a soktum. Benim takım 2132 falan oldu. Kimden devam edeceğim? Ay ben bunları mı almış? Aga koyma ya, ben kendi takımımla oynayacağım. Boş boşuna alıyorum. Şimdi sayfa bilgisine bakalım. Ronaldo ikinci sırada, ben üçüncü sıradayım orada. Messi 1.6 6 da iyi. Güzel, en iyi oyuncu yap gitsin abi. Evet, Sivas maçı başlayacak şimdi.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz.
Bu arada ben oynamıyorken Harry Kane'i aldım.
Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Harry Kane'le de bayağı gol attım yani.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Onu da ileteyim size.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği. Manay! Ve top ortada. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir mücadele.
Kane. Şimdi bıraktı Mbappe, Mbappe.
Sola doğru bir top. İlerlemenin yolunu buldu.
İçeriye baktı Mbappe, çevirdi Messi son anda.
Ve şut!
İşini garantiye almayı tercih etti.
Son anda kaleci, sonrasında savunma uzaklaştırdı, korner.
Kale büyük tehlike atlattı.
Messi nasıl atamıyorsun ya?
Trabzonspor ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Neyse şimdi korner kullandı.
Yakın mesafeden kafa.
Ronaldo kafası
Olmadı. Güzel karşılayamıyor.
Ali Şaşal Vural'da kaldı.
Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor.
Sadece Ali'de kaldı top derken tek alamadı orada.
Retek büyük tehlike.
Kamara, Ali, Mbappe, Neymar, tekrar Mbappe, Mbappe aldı, çevirdi, Kane, direkt.
Mbappe pası kovalıyor. Kafa deniyor.
Arkadaşlar direğe vurdum.
Çok önemli bir müdahale.
Aga ben kaleci tutar zannettim, direkt oldu. Şimdi taç kullandım Foden'la. Mbappe çevirdi savunma.
Şut çekiyor.
Neymar kaleye baktı, yine savunma. Reymanay.
Çok iyi zamanlama.
Reymanay alamadı oradan.
Mükemmel bir müdahale. Efkan Bekiroğlu. Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Neymar, Retegui.
Ve pasa müdahale geldi.
Reymanay.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Boke.
Şahane bir müdahale.
Boke'nin de ismi tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Iwobi uzaklaştırıyor.
Iwobi.
Hemen müdahale etti.
Çiğerçi.
Manay
Reymanay.
iyi okudu. Etkili bir hamle. İşte karşı hücum fırsatı.
Boke aldı, Boke. Çevirdi.
Kaleci rakibin planını anladı.
Mamardashvili'de kaldı. Arkadaşlar normalde Oblak da var kalede. İnsan o vardı ama Oblak hep gol yediği için onu çıkardım abi.
Ağır baskı meyvelerini verdi.
Çok kötüydü gittim şey. Bende şey de vardı yedek duran Mamardashvili vardı.
De Vrij.
Onu soktum kaleye çünkü Oblak çok kötü, hep gol yiyor.
Mbappe.
Kane. Retegui'ya.
Retegui.
Retegui.
Gol!
Gol gol.
Trabzonspor'un golü. Ve avantajı ele geçiriyorlar.
1-0 öndeyim. Retegui.
Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Bunlar prova edilmiş.
Kane süper bıraktı ama ya.
Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
Kane orada bıraktı mı yoksa pas mı verdi? Kane'e değdi mi? Kane'e değmemiş. Ama var ya Retegui de süper döndü ha. Vallahi billahi süper döndü Retegui.
Trabzonspor 1-0 öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken Cristiano Ronaldo.
Şimdi Ronaldo aldı. Ronaldo baktı kaleye. Ronaldo! Gol gördüm bu arada. Gol gördüm.
Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Cristiano Ronaldo bu koçlar için övgüyü hak ediyor.
Aga bu yine hata yaptı ya.
O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
En iyi oyuncu oynuyoruz, yine hata yapıyor adamlar.
Kane.
Kane aldı, bıraktı.
Etkileyici bir müdahale.
Pas geçmedi.
Çok güzel pozisyon aldı.
Foden. Şimdi Mbappe bıraktı Ronaldo'ya.
Beklenen gol ilk devrede son anda. Evet, şut şansı.
Ronaldo dışarıda ve offside bayrağı da havaya kalktı.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Arkadaşlar bu arada e-futbol güncelleme geldi. Offside şeyi gerçekten de çok iyi bir tek. Offside şeyi de kötü olan, yani hani böyle beyaz çizgiyle offside gösteriliyor ya. Offside'den sonra kamera üstten şey oluyor yani yandan olsa daha iyi olacaktı, daha gerçekçi olacaktı. Ama maalesef üstten yapıyor.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
İlk yarı bitti bu arada.
Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar.
Devre arasında ilk yarıda 1-0 öndeyiz.
İki taraf da yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor 1-0.
Dışarıda, top dışarıda taç.
Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Foden. Neymar Ronaldo'ya. Topu kaybettim.
Trabzonspor devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun.
Reymanay. Aga ne yapıyorsunuz ya?
İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Boke. Böke pardon.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Mbappe. Ronaldo. Aga toplara koşmuyorlar ki, topu bekliyorlar ya.
Mbappe kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Retegui şimdi pas Messi'ye. Messi Retegui'ye. Aga ara pası niye düzgün atmıyor bu oyuncular ya?
Messi.
Messi. Çevirmesi başarısız. Kane bıraktı savunma.
Kane!
Kane vurdu. Oğlum topu göremiyorum.
İleri görüşlülük diye buna derim işte.
The attendance for this
Konuşamadım da.
Mükemmel pozisyon aldı.
match was 71,649.
Çok iyi.
Aga faul yok mu?
Efkan Bekiroğlu. Soldan güzel koştu. Evet, faul.
Aga kırmızı yemeyelim de.
Serbest vuruş kullanılacak. Ve sarı kart alıyor.
Ah bir an kırmızı yiyeceğim sandım. Vallahi çok sert yaptım.
Substitution in progress.
Yırttı şu an. Yırttım. Daha doğrusu.
Çaresiz. Efkan işte şans.
Sonra kaleci son anda savunmam uzaklaştırdı ve Tegi Kane
Belli ki risk alacak havada değil. Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
bıraktı Messi'ye. Messi Kane'e.
Gitgide daha ilginç bir
Kane baktı kaleye.
Şut şansı.
Kane!
Ve gol geliyor.
Süper gol! Süper gol 90'a 90'a.
Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Ağlar yırtıldı Kane. Harry Kane. Koçum benim koçum.
Evet, durdurulamayacak bir top.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor? Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Tabii zorlamadı oğlum. Gole bak gole. 90 ağları yırtıldı. 90 90.
Evet, fark 2 oldu.
2-0 yaptım.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Aldı Ronaldo. Koş Ronaldo ya. Aa, şimdi aklıma geldi. Trendyol Süper Lig. Yani o ligimde Ronaldo ikinci sıradaydı.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum. Cristiano Ronaldo!
Onunla gol atmam lazım. Onda hatta Ronaldo.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Cristiano Ronaldo çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
O kadar pas verdim sana be.
Substitutions taking place.
Kullanacakları ikinci korner bu. Iwobi! Top boşta.
Iwobi dışarıya attı.
Iwobi'nin aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Iwobi. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Şimdi Mbappe çevirdi.
Önemli bir müdahale.
Savunma araya girdi. Yılmaz tövbe tövbe.
Sivasspor karşı hücum fırsatı arıyor.
Ne biçim isim? Yılmaz Cin diye isim olur. Cin bir de tövbe tövbe.
Van Dijk iyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Neymar sen niye geridesin diyecektim sen. Doğru, sen 10 numara orta sahadaydın.
Murat Paluli.
En son seni oraya almıştım. Senin yerine Mbappe oynuyordu doğru ya.
Kalan süre takımdan yana. 2 gol öndeler. Görev tamamlanmış gibi duruyor. Top yine dışarıda. Iwobi.
Mamardashvili bıraktı Messi'ye. Retegui.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Veremedi pasını ama top Ronaldo'da kaldı.
Cristiano Ronaldo ileri hücum ediyor.
Gidiyor Ronaldo. Baktı kaleye Ronaldo savunma.
Ve top boşta kalıyor.
Indicated.
Mbappe nereye bırakıyorsun ya?
İsabetli. En az 4 dakikalık ilave süre oynanacak.
Retegui. Çevirdi Kane.
Ustaca müdahale.
Ronaldo'ya.
Çok etkileyici.
Abim.
Tehlike şimdilik geçti.
Maç bitti. Olsun, Ronaldo'yla atamadım.
Ve bitirdi.
Yine de 2-0 yendim ilk maç arkadaşlar.
Harika bir performanstı. İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri diğerinden kesinlikle daha iyi bir oyun oynadı.
Acaba bir sıralamada yükseldim mi? Ben de çekmiyorken oynarken ilk maçlarda yani oynamadım. Direkt yenildim. Baksana 3 tane mağlubiyetim var. O maçlarda bıraktım tabi de 8 galibiyet 0 beraberlik. O 3 mağlubiyet yerine beraber olsam şu an kaç puandım? 27 puanım hatta. Evet, 27 puanım. 27 puanla da 1. sıradaydım. Son sırada Samsun var. Adana 17'de. Gerçekte Adana 19. sırada da. Yani son sırada. Gaziantep maçı gel Gaziantep. Seni bir Gaziantep diyeyim. <laughs> Ben ne biçim espri yaptım ya. Neyse. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar takım dizilişini değiştirdim.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır.
Hücumda 5 kişi var orta sahada.
Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda.
Daha doğrusu orta sahada 2 kişi var.
Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer.
10 numarada 1 kişi var. Defans çok az, 2 kişi var defansta da.
Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok.
Öyle yaptım aga.
Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor.
Messi bıraktı Kane'e, Kane Ronaldo'ya.
Keyifli bir gün bizleri bekliyor.
Cristiano Ronaldo ağları buluyor.
Ronaldo!
Soğuk duş niteliğinde bir gol.
Ronaldo gol gol gol.
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Adamsın sen.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Gaziantep oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
Cristiano Ronaldo.
Trabzonspor harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Araya girdi.
Ama bunlar niye top kaybı yapıyor ya?
Güzel hamle.
Iwobi bıraktı Kane'e.
Kane.
Kane kaleye.
Uzaklardan deniyor.
Aga çok çok bastım.
Büyük farklı dışarıda.
Hemen bir hücumda yükseltelim.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Sadece hücumu yükseltmem gerekiyor. Hücumda 5 kişi olduğu için.
Yakalayabilecek mi?
Messi, Van Dijk'a, Kane.
Şut mu geliyor? Geçmeyi başardı.
Of, vur.
İşte şans.
Adamsın koçum.
Top ağlarda. Böylece takımıyla çift tanelere ulaşmış oluyor. İlk önemli kilometre taşı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer after 13 minutes is number 20, Harry Kane.
Oğlum ne biçim çalım attı orada ya. Ama pas da süper. Üf. Adamı şaşırttık resmen ya. Bir tane botla oynuyorum ya. Bildiğin botu baga soktum.
Trabzonspor skoru 2-0 yapmayı başardı.
İyi durumdalar.
Şimdi Ronaldo. Ama bak Ronaldo bak.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Kaybetme topu ya.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Hadi Neymar bir de sen ne atayım tamam.
Güzel okudu ve top ortada.
Uzaktan vurmayı denedim ama savunmaya çarptı.
Tempo yükseltebilirler. Eyvah!
Aga nereye atıyorsun?
Çok kötü pas. Kurtulmayı başardı.
Bak Mamardashvili.
Sadece kaleci kaldı. Şuta çeviriyor.
Yersen çıkartacağım diyecektim.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Demediğim için golden sonra dedim, o yüzden çıkarmayacağım.
Usulca yaklaşıyorlar.
O seni de çıkaracaktım yani.
Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Gaziantep maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Bak İbobi bak.
Etrafında kimse yok.
Vururken bekliyor aga bu adamları ya.
Iwobi. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz.
Oy! O gol ne?
Olağanüstü bir gol.
Olağanüstü o ne?
İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
Süper süper.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Müthiş bir gol.
Süper aga, o gol ne?
Gerçekten müthiş bir gol.
Var yani Beşiktaş Galatasaray 2-1 yendi ya.
Savunmanın keskin bakışları altında yapabileceği en iyi şeyi yaptı. Bence sıra dışı bir efor izledik.
Torreira'nın attığı gol bir gol gibi yerden, gol attığı yerden ve onun gibi burada. Aga bu gol ne? İnanılmaz oğlum. Ay.
Trabzonspor farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Uf. Mbappe aldı.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Mbappe vuramadı. Oğlum Retegui'nin golü neydi be?
Sorescu. Ogün Özçiçek. Tam koşu yoluna attı. Maxim topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Kane!
Ah be.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Adam yavaş vurdu.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Uzaklaştırmayı başardı. Devre arasına 5 dakika kaldı. Büyük tehlike. İlerlemenin yolunu buldu.
Aga sorun yok ama Mamardashvili kurtarsan iyi olur.
Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya iyi vurdu. Ve topu ağlara yolluyor.
Aga Mamardashvili'yi çıkartıyorum.
Devre arasına yaklaşırken mükemmel bir zamanlama.
Bir dakika. Ama adam da çeviremeyeceği için ya da boş ver.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Daha ilk yarıymış zaten.
Muhteşem bir manzara.
İlk yarısı boş ver oğlum, ben ikinci yarı zannediyorum.
İyi yolladı.
Ah be. 3 dakika geldi bu arada ilk yarıya. 3 dakika ilave süre.
Maxim. Halil Dervişoğlu.
O 3 dakika 3 saniye ama neyse.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Fırsat yaratmayı... Evet, şut şansı.
Kardeşim Mamardashvili'yi çıkartıyorum.
Gol geldi.
İki kaleci de...
Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Neyse demeyeyim.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak
Bitsin ilk yarı, bitir. Bitir ha.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Şimdi Mamardashvili'yi de çıkartıyorum. Oğlum adamlar 3-1'den çevirdi, 3-1.
Trabzonspor nereden bakarsanız bakın alışılmadık bir maç ortaya koydu.
Daha doğrusu 2-0'dan çevirdi.
Goller var, pozisyonlar var ama önde olan bir takım yok.
Bak Oblak neredesin?
So it's been even so far.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Oblak bak. Seni sokuyorum kardeşim. Kardeşim. Umarım iyi şey yaparsın. Onun gibi olma yoksa atarım şimdi beşik damarı. Şamarı ne damarı ya. Döverim işte.
Substitution on the field. Number 77.
Benim Türkçe de karıştı.
Bir kez daha birlikteyiz.
Number 11, substitution.
Trabzonspor bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk 45 dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Longoria. Şimdi pas Messi'ye.
Messi.
Messi çevirdi. Ronaldo vuramadı.
Semih Güler topu uzaklaştırmak için olay yerinde.
Van Dijk bak kaleye oğlum, vur lan.
Kaleyi deneyecek.
Ah be.
Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Ve geriye şahane bir müdahale.
O ben çevir diye uzun pas at dedim.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz.
Aga nereye attı ya?
Oyunu açmak için geldiği belli.
Hadi Mbappe. Aga faul.
Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak?
Abi öyle hakeme ya.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Ha bak adam bir de sert müdahale diyor. Ha nerede o zaman faul?
İlerleyecek bir yol buldu. Alçaktan yolluyor. Tehlike şimdilik geçti.
The attendance for this match was
Cristiano Ronaldo.
Hadi Mbappe.
72,300.
Vites yükseltiyor.
Bak kaleye oğlum. Vur oğlum.
Bitirmek istiyor. Göz korkutan bir deneme.
Sert şut yapacaktım, yapamadım ya.
Risk aldı ama kaleci için tehdit oluşturmayı başaramadı.
Hadi Ronaldo. Ah be oğlum.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Bir daha.
Top sert bir vuruş.
Oğlum kaçırdı. Messi senin ben ayağına tüküreyim.
Aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Messi nereye atıyorsun?
Trabzonspor kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Kazma. Kazma aga kazma ya. Onu bile atamadı oğlum.
Retegui. Zorlu bir mücadele oldu. Gaziantep için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Şut deniyor. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu.
Korner.
Substitution on the field.
Hadi oğlum.
Number 9 coming
Hadi Messi.
Kullanacakları ikinci
Az önce
on the field.
korner bu.
kaçırdım bak.
Number 10.
Foden! Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Korner mi?
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Avutmuş.
Burak Bozan topu uzaklaştırıyor. 75 dakikayı geride bıraktık. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Neymar şimdi bıraktı Mbappe. Mbappe at artık Mbappe.
Şansını deneyecek.
Oğlum gol gördüm ya.
Ah, bunu atması lazımdı.
90'a girdi sandım.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Rakibini geçmeyi başardı.
Aa 3-3 değil mi maç?
Gücünü gösterdi.
Aga ben bunu şimdi fark ettim ya.
Bitirebilir mi?
Allah kahretsin, ben niye şimdi bunu fark ettim?
Gol! Gaziantep! Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
Allah kahretsin oğlum, ben yeniyorum zannediyorum maçı.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Gaziantep artık önde.
Bu ekibi yabana atmamak lazım.
Lan vur Mbappe ya.
Mücadeleye dönüşlerini izlemek keyifliydi.
Sana bıraktım atarsın diye.
Tutunmayı başarabilecekler mi bakalım?
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Kaleye!
Gol!
Etkileyici bir gol.
Gol! Gol! Gol!
Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor.
4-4. Adamsın oğlum.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Neyse sen de hatan düzelttin.
The goal scorer after 88 minutes is number 22, Retegui.
Adamsın oğlum, adam adam.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım.
Hadi bir gol daha bak.
Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu.
Sizden tek istediğim bir gol daha.
Artık tek soru.
There will be 3 minutes added time.
Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Güzel vurdu. Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
Ben başka bir şey söylemiyorum.
İnanılmaz bir gol. Son dokunuşuyla büyüledi.
Hızlı düşün.
Ve bitirdi.
Aga böyle takıma da ona da.
Moral bozukluğu yüzüne yansıyan teknik direktör arkasındaki desteği biraz olsun kaybettiğinin farkında.
Yeter aga ya, bu ne? Oğlum biliyor musun maçın adamı?
Can yakan bir mağlubiyet.
Ya bir yürü gitsin ya.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan
Harry maçın adamı Harry Kane. Adam asist yaptı, gol de attı. Aga bu ne ya? Benim kaleciler çok iyi, çok kötü. İyi diyorum. Aa, Beşiktaş yenilmiş 1-0. Sıralamadan iyi düşmedik ona. Ona sevinin, düşmedik. Dua edin. Oo, Kane de yaklaşmış. Bir gol daha atsa birinci sırada sayılıyor. Retegui 8. Başka da yok burada. Gol şeyinde Retegui, Kane ve Ronaldo varmış. Eserde Messi, Kane, Kane 2. Bu adam asist yapıyor. Mbappe bile geçmiş adam. Van Dijk da geçmiş. Neymar son sıradaki asistle. Öyle. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ama tabii ki de önce benim kalecim kötü olduğu için kaleci bakmayı planlıyorum şu an. Bir bakacağım yani.
Var yani benim param yok ki alamayacağım. Acaba bu da kaleci oluyor değil mi? Aga alsam mı? Ya da boş verelim biz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoş kalın, hoşça kalın. 23 Nisan'ınız yeniden kutlu olsun.